Evet.
Ee, siz verin isterseniz.
Beraber mi verelim?
Aynen. Selen'cim.
Voleybol oynarken sakatlanan öğrenciye karnesi hastanede verildi.
Başarılarının devamını diliyoruz güzel kızım. Daim olsun inşallah.
Biz de sana böyle
Müdürümüz de kırmadı.
Bolu Atatürk Anadolu Lisesi dokuzuncu sınıf öğrencisi Selen Çırak, okul bahçesinde voleybol oynarken düşerek sakatlandı.
e, sana bu karneyi takdim edelim istedik.
Arkadaşları ve öğretmenleri tarafından hastaneye kaldırılan Çırak, ilk müdahalenin ardından sevk edildiği İzzet Baysal Devlet Hastanesi Köroğlu Ünitesi Ortopedi Servisinde menisküs ameliyatı geçirdi.
Teşekkür belgenle birlikte veriyoruz. Çok güzel bir karnem var.
Tedavisi nedeniyle karnesini alamayan Çırak için hastane odasında tören düzenlendi. İl Sağlık Müdürü Muhammed Emin Demirkol, sınıf öğretmeni Tuğba Ulusoy, sınıf arkadaşları ve ailesinin katıldığı törende Çırak'a karnesi verildi.
Çiçeğini de versin.
Karnenle birlikte teşekkür belgeni de takdim ediyoruz.
Arkadaşım da çiçeğini versin.
Evet. Sağ olun.